Merhaba sevgili yarışseverler. 20 Mart İzmir programıyla karşınızdayım. Zayıf bir program gibi duruyor. Yarın muhtemelen altılı ganyanlar misli oynanacak gibi geliyor. Kocaeli programı daha da zayıf gibi. Ama biz İzmir'i seçtik. İzmir biraz daha az çok para yapar gibi. Evveliyatında günün koşullarını özellikle İzmir'i yorumlayacağım. Çünkü Şanlıurfa'da zaten bir anda çamur ve sulu pistte belki 2 senede bir, 3 senede bir rast gelen bir durum cereyan etti ve yarışlar tam tersine sürpriz bitmesi beklenirken favori ağırlıklı bitti ve 94 lira gibi ikramiye verdi. Ama İzmir'de çok başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Ben kurgu bankosunu oturtamadım ama birçok öne çıkan safkanlar vardı. Para yapan cazip safkanlar vardı. Onları birinci at vermiştik. Onlar üzerine biraz konuşacağım. Kurgu yapmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatacağım. Evveliyatında da galoplarla ilgili çok soru geliyor. Galopun yarış kurgusu yapmada ne kadar dikkate alınması gerektiği hususunda sizlere tecrübelerimi, fikirlerimi, düşüncelerimi belirteceğim. Evveliyatında yine bugün koronavirüsü hakkında biraz konuşalım. Hem bilinçlenelim arkadaşlar. Koronavirüsü dünyada can almaya devam ediyor ama ülkemizde de maalesef yayılıyor arkadaşlar. Bugün devletimiz bir paket açıkladı. 15 milyon dolarlık, 15 milyar dolarlık işte emeklilerin bayram maaşı, bayram ikramiyesi ay başında verilecek. 1500 liranın altında emekli maaşı kalmayacak gibi olumlu şeyler olmasına rağmen kimseyi tatmin ettiğini söyleyemeyiz. Bugün Fransa 600 küsür milyar euroluk bir paket açıkladı. Hiçbir işçinin, hiçbir esnafın batmayacağını açıkladı. Amerika 850 milyar dolar artı herkese biner dolar bir para yardımı, kişi ayırt etmeksizin yardım paketi açıkladı. İspanya 200 milyar dolar ve bizim ülkemiz sadece 15 milyar dolar ve bunun içinde zaten vergi ötelemesi var. Birçoğu işte ev kredisi alacaksan 500 milyarın altında %80 olan kredi oranını %90'a çıkardılar. Yani bu ne demek? 500 milyara bir ev alacaksan 50 milyarını peşin verip kalanını kredi kullanabileceksin. Yani bu işsiz olan, açsız olan insanlara ne kadar fayda sağlar? Uçaklardaki işte özel tüketim vergisinin %1'e indirilmesi. Zaten insanlar evden dışarı çıkmıyor. Yani bunların bize pek bir faydası yok arkadaşlar. Biz modern toplumlarda beklenti olarak daha fazlasını hak ediyoruz diye düşünüyorum. Çünkü biz dünyada dolaylı vergilerin %70 olarak ödendiği tek ülkeyiz. Yani bütün neredeyse işçilerin, biz proletarya sınıfının neredeyse bütün emeğinin yarısından çoğunun devleti ayakta tutmak üzere vergi verdiğimiz bir halk olduğumuzu düşünürsek bu gerçekten bence tatmin etmedi. Bunun dışında Birkaç tane kitap önerisi yapacağım arkadaşlar. Dünyada ben bunu daha önceki videolarımda da dile getirdim ama dünyada artık biyokimyasal bir silah var. Artık silah savaşlar atom bombasının icadından sonra savaşlar rafa kalkmıştır. Çünkü artık dünyayı kimse tahrip etmek istemiyor. Artık herkes hem hasta edip ilaç satıp ne bileyim teknoloji satıp bu şekilde bilim savaşları var ve biz ülke olarak gerçekten bu konuda çok geride kalmış bir milletiz. Bunun temellerini ben daha önce anlatmıştım. 1950'li yıllarda Adnan Menderes'in başa getirilmesiyle Marshall yardımları gibi Amerikan emperyalizminin, sadece Amerikan değil tüm emperyalizmin ülkemize girmesiyle üretim neredeyse durma noktasına gelmiştir. O günden bugüne de sürekli geriye gitmekteyiz. Aynı zamanda eğitim alanında da hatırlarsınız köy enstitülerinin kapatılması büyük bir darbedir. Bizim halkımızın aydınlanma aşamasında. Bunların ben uzun uzun anlatmıştım. Bugün konumuz o değil. Bugün konumuz koronavirüsü ve buna benzer birçok geçmişte hatırlarsınız bir 15-20 sene içerisinde işte kuş gribi, tavuk gribi, SARS virüsü gibi şeyler türedi ve bu koronavirüsünün geleceği, hani ne derler, çarşambanın gelişi işte perşembenin gelişi çarşambadan bellidir, öyle bir söz var. Bunlar belliydi arkadaşlar. Bizler maalesef toplum olarak bunun önlemlerini almak için pek de hazır değiliz. Ne devlet olarak ne de halk olarak hazır değiliz. Devlet olarak bir kere Umre'ye giden 20 bin insanın gönderilmemesi gerekiyordu. Ve apar topar geldiği gün hazırlık yapılmaksızın yurtlara tıkılması, oradaki insanların bilinçsiz bir şekilde kaçmaya çalışması, sorumsuzluk, çok büyük bir sorumsuzluk vesaire vesaire. Yani ülkemizde bugün Sağlık Bakanı da açıkladı 25 bin yoğun bakım ünitesi olduğunu, bugün İtalya 45-50 bin yoğun bakım ünitesiyle bunlarla baş edemiyor arkadaşlar. Biz nasıl baş edeceğiz? İşte eğitim alanında, tıp alanında daha çok hamle yapmamız gerekir. Ne söylesek boş olacak. Ben sizleri bilinçlendirmek anlamında birkaç tane kitap tavsiyesinde bulunacağım. Dünyadaki hatırlarsanız dünyayı yöneten iki tane aile var arkadaşlar. Rothschilds ve Rockefeller ailesi. Bunlar aynı zamanda ilaç sektörünün ve kimyasal ilaçların, gübrelerin, İşte genetiği değiştirilmiş organizmaların mimarı, bunların temel felsefesi insanın ölüsü değil hastası para eder zihniyetiyle hareket ederler ve dünyanın en önemli şirketleri bu adamların elinde. İşte Soner Yalçın'ın Kara Kutu ve Saklı Seçilmişler kitaplarını okuyarak dünyada oynanan bu oyun üzerinde %100 fikir edinebilirsiniz arkadaşlar. Ondan evveliye mutlak suretle okumanızı tavsiye edeceğim. Yuval Noah Harari'nin 3 tane kitabı var. Homo Sapiens, Homo Deus ve 21. Yüzyıl. Yuval Noah Harari. Bu isimleri kaydedin arkadaşlar. Bu üç kitabı mutlak suretle alın ve Soner Yalçın'ın Saklı Seçilmişler ve Kara Kutu kitaplarını mutlak, mutlak suretle okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bir ayınızı almaz arkadaşlar. Kesinlikle bilinçlenmemiz gerekiyor. Bizler nasıl dün Çanakkale şehitlerimizden bahsettik. O insanlar hayatlarını yok hiçe sayarak 20'li yaşlarda hayatlarının en güzel baharında bize bu günleri düşmanla tepeden tırnağa savaşarak, kazmayla kürekle savaşarak bu günleri hediye ettilerse bizlerin de az çok aydınlanarak çoluk çocuğumuza, ileriki nesillere biraz daha bilinçli bir nesil yetiştirmek amacıyla mutlak suretle donanım sahibi olmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Mutlak suretle okuyalım, okuyalım. Yoksa bugün korona gelir, yarın başka bir mikrop gelir vesaire vesaire. Okullarımızda biyoloji derslerinin tekrar tekrar arttırılmasını düşünüyorum. Artık İmam Hatipleşmenin bir son bulmasına, fen liselerinin arttırılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü biz bu alanda gerçekten çok gerideyiz. Atatürk'ün kurduğu Hıfzı Sıhha, Türk aşısını, yerli aşısını üreten kurum da bildiğiniz üzere kapatıldı. Şimdi ne kadar büyük bir hata yaptığımızın farkına varmamız gerektiğini düşünüyorum. Ayrıyeten şeker fabrikalarının satılması, şeker fabrikaları sadece şeker değil, aynı zamanda alkol de üretiyordu arkadaşlar. Çünkü bugün bakıyorsunuz kolonya yok piyasalarda. Çünkü etil alkol yok. Etil alkol dışarıdan ithal ediliyor artık. Bunlar hep bizim gerçekten büyük yanlışlarımız. Yeniden kendi başımıza yetebilmek ve üretebilmek amacıyla bir takım şeylerin düzeltilmesi amacıyla kendimizi biraz daha donanım sahibi yapmak zorundayız arkadaşlar. Evet, böyle bir giriş konuşması yaptım. Bugün galoplarla ilgili sorular çok geliyor bana. Galop tek başına bir şey değildir arkadaşlar. Galop sadece 3 yaşlı İngilizlerle 2 yaşlı Taylarda, yani tay yarışlarında dikkate almanız gereken bir donedir. O da dikkate almanız gereken bir donedir. İşte en iyi galobu yapan at çıkıyor, yarışa başlamıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor vesaire vesaire. Ve galobu şöyle de şu içinde dikkate alabilirsiniz. Bir atın Diyelim ki 6 aydır koşmayan bir at var. Bu at koşar mı koşmaz mı deyip galoplarına bakabilirsin. Uzun süredir antrenmanda mı değil mi? Yani o anlamda bir önem taşır. Öbür türlü derece çok daha önemlidir arkadaşlar. Yani koşar durumda olan atlar zaten antrenmanda galop derecesi çıkarmazlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. O yüzden galobu çok fazla, galoba göre direkt kurgu yapmanız çok büyük bir yanlıştır. Bu şekilde düşünen, oynayan arkadaşlarımız olduğunu ben biliyorum. Sürekli galoplara bakıyorlar. Galop <clears throat> tek başına yani bir at yarışında kurgu yapmada %5, %3 ciddiyeti olan bir donedir diye düşünüyorum. Onun dışında kurgu yapmak üzerine de konuşacağım. İzmir sonuçları üzerinden gidelim. Ben bugün mesela kurgu yapmak başka bir şeydir arkadaşlar. Ben kafada Congenial Sun geldi. Biz oraya 3-4 tane at önermiştik. Favori at geldi. Sanayı birinci at önerdim. Yani bu Sanayı birinci at olarak tek atıp bir kurgu yapsanız çok kolay bir şekilde bulunabilecek bir oyundu diye düşünüyorum. Ama koşunun zor olduğunu söylemiştim. Eğer Arbedaş olmasaydı Ege'nin Aslanı'nda çıktığı gibi kazanabileceğini söylemiştim. Ama muhtemelen tempo çok yükselecek ve sprinter atlar devreye girebileceğini, bunlardan da Sanay'ın ilk şanslı safkan olduğunu söylemiştim. Altıgen 3. ayağında bizim favorimiz Küçük Tuncay'dı. Jetstar'ı ben AGF çıkan Jetstar'ı 3. 4. sıraya vermiştim ama 2 numaralı Jalgın çok cazip bir safkandı. İkinci at veya 3. at olarak önermiştik. Yarış poto bitti. Düzlükte iyi yer tutamadıklarından dolayı Küçük Tunca ve Jalgın Jetstar'a kaybettiler. Zaten yarım boy baş bitmiş bir koşu. Sonrasında Kuru Soğan'a özellikle dikkat çektim bu koşuda ve birinci at olarak önerdim. Sebeplerini de anlattım. Son grup koşusunda sezonun en formda safkanlarıyla arkasında üçüncü bitirdiğini anlattım ve safkanı çok istekli gördüğümü söylemiştim. Dolayısıyla çok iyi koştu. O gün evet normal bitti zaten. Premium Mover Extra Gavant'ta ikinci, üçüncü oldular. Sonrasında Kuğu Güzelliği yarım banko olarak önerdim. Bilbilan ile birlikte tempo yarışı yapacaklarını ve muhtemelen ikisinden birinin yarışı kazanabileceğini söylemiştim. Son ayakta ben Ateşin kanatlarına bir kurgu önerdim. Fakat Safkan tereddütlü çıkınca stilinde olan Baba Bravo'ya ve numarayı da kaptırınca kötü koştu. Bu tür yarışlarda bu gibi sonuçlar olabiliyor arkadaşlar. Eğer Ateşin kanatları koşmamış olsaydı ben direkt Baba Bravo çıktığı gibi kazanabilir derdim. Oğlum Murat, Avukat Runnersan hep geniş kurguda sıralamamızda olan safkanlardı. Dolayısıyla kurgu başka bir şeydir. Bir tane kurguya bağlı kalmayınız arkadaşlar. Baktığınız zaman 2500 lira gibi yüksek bir ikramiye vermiş. Bu oyun bence bulunmalıydı diye düşünüyorum. Evet. Yarınki yarışlara geçelim arkadaşlar.
Birinci koşu 7'li plase ayağında bir yarış gören kalite Akgün Reis'le anneden kardeş 2 numaralı Dağların Kralı'nın ben kazanabileceğini düşünüyorum. 1 numaralı Safkan'da rakip olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı handikap 16 4 yaş taraflar 1400 kum mesafede 1.37'lik derecesi ve genel toplamda da gruptan performans olarak üstün olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Tumbulam ve diğerleri olarak ayırmak istediğim bir koşu. Kendisine yakın performanslı safkanların kaçak stilli şift nefesi ve Sinoplu Merve'nin de ağır kilo taşıması sebebiyle aşağıdaki safkanların boş kilo safkanların Bay Uçan 6 numaralı Kayalarlı ve 4 numaralı Göktekinoğlu'nun da formunun iyi olması bence sürpriz getirebilir. Sıralamam 2-1 adım önde, 5-1 sonrasında 4-6-3 diyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı satış koşusu 4 yukarı şartlı 2. Bakalım bir satış mı? Biz de yanılmayalım arkadaşlar. Evet, şartlı koşu. 3 numaralı Castaway aradan sonra bir yarış gördü. Mesafede oldukça etkili bir safkan. Risk edeceksiniz. Mutlak suretle Castaway'i risk etmelisiniz. Ancak mesafe 1200. Bu koşu kesinlikle başburun foto biter. Castaway gruptan biraz farklı olsa da hemen hemen tüm safkanların mesafede 1.14, 1.13, 1.15 bandında dolaştıklarını mesafede görebiliyoruz. Dolayısıyla Castaway'in bir kötü start alması veya düzlükte sprint kulvarını bulamaması koşuyu çok ihtimalli denkleme dönüştürür. Ben öncelikle Castaway diyorum. Sonrasında 7-8, sonrasında 6-5-4 kısa mesafeli sürat yarışları her zaman risklidir arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı şartı 4, dişi yamak 2, 4 yukarı İngilizler 1900 kum. Koşu başlığını mutlak suretle okuyunuz arkadaşlar. Koşunun zorluk derecesini anlamamızda koşu başlığı çok önem arz eder. Kısraklara ait bir koşu yamak 2, yani en az yarış kazanmış aprantilerin bir tık üstü olan bir koşu. Koşunun gidişatına baktığımızda da 4 numaralı Sweetie Belir kaçacak. Diğerleri de onu yakalamaya çalışacak diye düşünüyorum. Sweetie Belir bir ihtimal bunu başarabilir ama 4-3 numaralı Last Princess, 2 numaralı Divine Beauty ve 1 numaralı Jeanette de şansları eşit olarak düşündüğüm bir koşu. Risk alacaksanız cazip olarak Sweetie Beryl'i tercih edebilirsiniz ama koşu gerçekten zorlu. 4 arkası 3-1-2, bir ihtimalde 5 numaralı safkan diyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayında günün en sağlam bankosu bu koşuda start alacak gibi görünüyor. 3 numaralı Romeo son yarışlarında gerçekten çok sert gruplarda, grup yarışlarda koştu. Bugün için stilinde olan, kısrak olan Mayıs altına bence aman vermeden çıktığı gibi kazanacaktır diye düşünüyorum. Eğer Romeo bekleneni veremezse tüm safkanların zaten 4 safkan start alıyor. Şanslarının eşit olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı şartı 4, 3 yaşlı İngilizler 2000 kum, son 1900 kum yarışı grubun en iyi performansı olan 2 numaralı Mezzomor benim favorim. Koşuda 3 tane kaçak at var. Güvenhan, Mendipan ve Sevingöl. Önde gidecek bu üçlünün arkasında son yarışında numara götürdü ama ondan önceki koşusunda Mezzamor bekleme de yapmıştı. Dolayısıyla bu üç safkanın arkasına gidip ben işi bitirebileceğini düzlükte düşünüyorum. Ama özellikle Güvenhan'a dikkat edelim. Safkan kaliteli bir safkan, ilk rakibi olur. Sonrasında 5 ve 3 diyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı şartı 4, 4 yukarı Araplar 2200 mesafeli bir koşu. Kızılhan gruptan çok farklı bir safkan ancak kendisi gibi önde giden bir safkan olunca koşuyu bırakıyor. Yarışa neredeyse küsüyor. Kaç haftadır da aynı safkan bugün de start alacak olan Özerdinç yüzünden kaybediyor. Diğer rakipleri çok uygun olsa da Özerdinç'in inatçı karakteri sebebiyle ikisinin birbirini bitirmesinden dolayı da sürpriz bir sonuçla sonuçlanıyor. Bugün içinde eğer Özerdinç, Kızılhan beklemez arkadaşlar. Özerdinç bekleyebilir. Eğer Özerdinç'in antrenörünü ve ilgileri bekletmeyi tercih ederlerse Kızılhan kazanır. Ama bu durumu bildikleri için de muhtemelen yine Kızılhan'ı rahat bırakmayacaklar. Ve dolayısıyla koşuda diğer bekleyecek safkanlara dönecek gibi gözüküyor. İki arkası 1, 4, 3 ve 5 diyorum. Şöyle bir toparlayacak olursak altılı ganyan Kocaeli programından biraz daha zorlu gibi gözüküyor. Romeo üzerine geniş bir kurgu, geniş derken 20-30 liralık bir kurgu deneyebilirsiniz. İlk ayak 2 ile risk alabilirsiniz ama cazip değil. İkinci ayak 3 numaralı safkan bence cazip çıkabilir. En azından 3-4 lira ganyanı çıkabilir. Onun üzerine küçük bir kurgu deneyebilirsiniz. 5. ayak 2, son ayak 2. Evet, çözümlemeleri biz yaparız ama arkadaşlar kurgu başka bir şeydir. Yarışlar koşmadan önce akıl yürütmek zordur ama koştuktan sonra akıl yürütmek kolaydır. İşte şunu tek atsaydık bulurdu, bunu tek atsaydık böyle olurdu gibi. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü yarışlar cereyan etmeden önce önemli olan bir yaklaşımda doğru kurguyu yapabilmek becerisi insanı kazanca götürür diyorum. Ve bugünlük de bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar diyorum ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.